Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Like atıp abone olup bildirimleri açtıysanız haydi videoya. Arkadaşlar bu videoda bildiğiniz gibi Sandy alacağız ama almadan önce her videodaki gibi kulübümü tanıtıyorum. Arkadaşlar kulübüme gelmek isteyenler, gelmeyenler ismi Canın Kanalı Y T, haberiniz olsun. Sadece gereken kupa bin altı yüz. Bir de davetli arkadaşlar, bir de bir şey söyleyeceğim. Daveti yolladıktan sonra sakın başka kulübe girmeyin. Yoksa ben sizi alamıyorum, haberiniz olsun. Yani bana gelmek istiyorsanız. Neyse arkadaşlar haydi videoya. Arkadaşlar şimdi videomuza geçtik. Ama geçmeden önce arkadaşlar otuz like istiyorum sizlerden bu videoya. Bu arada arkadaşlar böyle genelde tarz içerikleri e, Nulls Brawl'da çekiyorum. Sadece bazen Brawl Stars'ta çekiyorum, haberiniz olsun. Çünkü ben şimdi gidip Sandy'ye yedi yüz elmas veremem.
Sandstorm!
Siz de Google'den Nulls Brawl'ı indirebilirsiniz arkadaşlar. Neyse hadi başlayalım. üç, iki, bir aldım arkadaşlar.
Calm down, everyone.
Bu arada hep puanlıyoruz, haberiniz olsun. Başladık.
Yay! Woohoo!
Ben e, oynamışlığım var Sandy ama çok oynamışlığım yok arkadaşlar.
Sandstorm!
Burada görünmez oluyor. Tamam. Sonda dediğim gibi puan veriyoruz. Bu arada sizde bu karakter varsa ben de var yazın arkadaşlar. Sayınızı bilelim. Biz, bende yok yani. Bizde yok diyordum. Bende yok. <laughs> Arkadaşlar şimdi çıktık.
Nap time.
Ama dur bir. Şimdi biri gerçek birine savaşıyor gibi yapsam.
I guess I have to do stuff.
Mesela o robot beni göremeyecek mi?
Sand Shroud! Huh?
Aa, robot beni görüyor. Bu nasıl oluyor arkadaşlar?
Whoa, chill.
Oyunun hatasını bulduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Nap time.
Neyse arkadaşlar şimdi hemen bunu on seviye yapalım.
Yay! Woohoo!
Bu arada arkadaşlar kazanma ve kaybetme animasyonlarını da göreceğiz.
Nap time. For the win. So tired. Calm down, everyone.
İlk kazanmaya çalışacağız gerçi iki maçı da.
So tired.
Ama kazanırsak ilk maçı öbüründe kaybedeceğiz ya da e, ilk maçı kaybedersek öbür maç kazanmaya çalışacağız yine.
Sandstorm!
Aa, ona özel şey varmış, gizemli eşya.
<laughs> Tamam, bunu yapmayacağım ama ben. Bunu yapacağım arkadaşlar. Eşya hep kalkan ve vurma arkadaşlar. Siz de biliyorsunuzdur zaten. Bu da bu hiper şarj bayağı kulağımı yok ediyor her videoda.
I guess I have to do stuff.
Neyse arkadaşlar. Ben maça girip geliyorum. Arkadaşlar girdim. Hemen şöyle şunu alalım. Kutuları oto basabilirim ya aslında. Zaten kutuya. Şimdi Mortis var orada arkadaşlar bir tane. Arkadaşlık teklif ediyor ama ben bir şey demeyeceğim çünkü genelde arkadaş olduğunuzda her zaman size saldırıyorlar. Bak arkamda görüyorum şu an.
Hey!
Ben niye durdum ya?
Uh, nighty-night.
Kötü yaptım arkadaşlar. Neyse kazanma animasyonu görüyoruz galiba. Evet. Arkadaşlar bu kazanma animasyonu. Şimdi tekrar girip kaybedeceğim. Arkadaşlar Sandy bildiğiniz gibi e, uyuyan bir karakter. Herkes biliyordur. Bilmeyen yoktur.
<sighs> Whatever.
Hadi vur Brock.
To sleep, a chance to dream.
Tamam vurdu arkadaşlar ve öldük, iyi. Şimdi öldük. Bakalım. Aa bak kazandığımızda uyanıyordu. Gözünü açıyordu arada. Kaybettiğimizde açmıyor hiç arkadaşlar. Onu fark ettim.
Calm down, everyone.
Şimdi şöyle bu ka- bu karaktere puan vermeye gelirsek arkadaşlar ben bu karaktere on üzerinden yedi veririm.
For the win.
Siz kaç veriyorsunuz? Yorumlara yazın. Biz de bilelim kaç verdiğinizi.
Yay! Woohoo! Sand Shroud!
Yani gerçek Brawl Stars'ta yedi yüz elması alır mıyım?
Nap time.
Almam tabii ki de. Çünkü bayağı şey arkadaşlar, e, pahalı bir de değmez ya.
Nap time. Nap time.
Onun yerine yeni gelen karakter Draco'yu alırım.
Nap time.
Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.